Arkadaşlar merhaba. Sizlerle ilk buluşmam olan kanalımızda neler yapacağız videomda anlattığım yolda ilerlemeye devam ediyoruz. Bu sırada yıllardır öğrencilerimden duyduğum bir soruya verdiğim cevabı burada sizlerle de paylaşmak istiyorum. Fizik dersi gerçekten insanı yoran bir ders. Bunu kabul ediyorum. Hatta bazen öğrencilerime söylerim. Fizik çalışınca başınızda bir sıcaklık, bir ateş hissedebilirsiniz. Bu yoğun zihinsel aktiviteden kaynaklanıyor. Şimdi gelelim soruya. Hocam bir yol söyleyin. Kolayca uğraşmadan bu fiziği halledelim. Ya da sihirli bir formül ya da kısa yol söyleyin. Bu kadar yorulmadan şu fiziği fullleyelim. Şimdi ekranda da gördüğünüz gibi birçok cümleyi bu platformda araştırma yaparken gördüm. İşte 10 dakikada TYT'yi bitiriyoruz. 15 dakikada AYT'yi bitiriyoruz. İşte 15 soruyla fiziği fullüyoruz. Tek videoda tüm konuları tekrarlıyoruz falan filan. Şimdi ama size söyleyeceğim ilk şey şu. Böyle bir şey mümkün değildir. Keşke böyle bir şey olsa yani. Hap gibi yutsak, işi bitirsek. Maalesef böyle bir şey mümkün değil. Şimdi ben öğrencilerim tarafından gerçekçi bir insan olarak tanınıyorum. Yani hayal satmam. Söylediklerim de ayıptır söylemesi genelde gerçekleşir. Milyonlarca rakibinizle hayalinizdeki üniversite için tabiri caizse bir yarış halindesiniz. Ve bu yarışı inanın en çok emek verenler kazanacak. Benim sizlerden istediğim şey şu, bu emeği doğru bir şekilde değerlendirmek ve sürekli konu çalışarak değil, soru tipi öğrenerek, ezberi değil gerçek öğrenmeyi sağlamak. Çünkü bir konunun formülünü, bilgisini hemen hemen bütün öğrenciler zaten biliyordur. Ama sorulara geldiğimizde karşımıza sorular çıktığında bu temel bilgilerin tabii ki önemsiz değil ama yeterli olmadığını görüyoruz. Bunu hep beraber başaracağımıza inanıyorum. Şimdi üşenmeyin, erinmeyin ve tüm konuları, anlattığımız videoları can kulağıyla dinleyin, tekrar tekrar izleyin. Günün sonunda kendiniz bir test kitabının başına oturduğunuz zaman dinlediğiniz ve izlediğiniz çözüm yollarımız aklınıza gelecek ve hiç de zorlanmayacaksınız. Sabırlı olun ve sonuca ulaşın. Kazanmayı hak edin. Hak ettiğiniz zaman bunun hazzını yaşayın. Öncelik vermemi istediğiniz konular varsa bunu mutlaka bana yazın. Bunu mutlaka değerlendireceğim. Çalışmalarınızda dediğim gibi her zaman önceliğiniz soru tipi öğrenmek olsun. Sürekli konu çalışmak değil, soru tipi öğrenmek. Dinlediğiniz soruları test kitaplarınızda kendiniz uygulayın. Çözemediğiniz soruları mutlaka öğretmenlerinize danışıp sorun. Bir konuyu soru çözerek, soru dinleyerek, soru izleyerek, soru sorarak öğrenirsiniz. Ondan sonra zaten hedeflerimize ulaşmış bir şekilde inşallah yılın sonunu getirelim ve hep beraber mutlu mesut hayatımıza devam edelim. Hepinize başarılar diliyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tabi bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Haydi hoşça kalın.